Yine anneler için kötü bir haber. Hamilelikte saç, tırnak ve kirpiklerde maalesef olumsuz değişiklikler oluyor. Ee, saç dökülmeleri artıyor. Bebek ortak dolaşımla birçok şeyi alıyor. Ee, ve e, saç dökülmeleri, kaş kirpik dökülmeleri, tırnak bozuklukları bu dönemde oluşabiliyor. Ee, ama bunların hepsi geriye dönebilen şeyler. Gebelik sonrası bunların hepsi normale dönüyor. Bence yine bu tür bir şey oluştuğu zaman e, tedaviyi gebelik son, sonrasına bırakıp sağlıklı beslenmek daha doğru diye düşünüyorum. Bebeğe zarar vermeme açısından. Ha, saçım dökülüyor, kirpiğim kaşım dökülüyor diye gebe kalmamak diye de bir şey akıldan geçmesin bu söylediklerimden sonra. Ama gebelik sonrası bunların düzeleceğini söylemem yeterli sanıyorum.